Of, saat bakayım. Saat 6. Bunların uyku saatleri gelmiş. Ben gideyim de bunları uyutayım. Hem biz de bir keyif yapmış oluruz. Biraz dinleniriz. Bu zaten uyudu. Vallahi çok iyi fikir. Ben de çok yorulmuştum ya. Değil mi? O zaman ben gideyim uyutayım. İyi bakalım, uyutsan ben gidiyorum. Hadi bye. Kızım. Hadi bakalım uyku saati. Anne 5 dakika daha lütfen. Hayır maalesef sana bu sefer üzülmüyorum. Çünkü hak ediyorsun canım tatlım. Lütfen. Olmaz. Hadi bakalım. <sighs> Tamam anne. Kapatayım koyayım buraya bari dur. Koy bakalım hadi. Hadi bakalım pijamana giyin. Anne bu sefer şunu alacağım. Verir misin? Veriyorum bir dakika. Hangisi? Şunu mu? Evet anne onu. Al bakalım. Uyumak hiç istemiyorum. Neden uyuyoruz? Uyku önemli, tamam mı? Tamam. Önemliyse. Yatıyorum ben. Ha. Babam gelecek yanıma. Birazdan gelir. Hadi bakalım. Hadi bakalım bir kere öpeyim mi seni? Oh, evet beni bir kere öp. Tamam öpeyim. Tamam anne. İyi geceler. Geceler tatlım. Hadi bakalım. İyi uyu tamam. Tamam. Bunu da uyuttuk göre. Hadi gidelim yukarıya. Kızım uyku vakti. Tahmin etmiştim. İniyorum. Bekle bir dakika. Ne bileyim ben oraya merdiven yapmadık ya. Bugün gelecek bir tesisatçı. İndim. İndirdim. Tamamdır. Tabletini yerine koy. Anne bir şey söyleyeceğim. Benim merdivenim beyaz olacaktı değil mi? Evet merdivenim beyaz olacaktı. Hatta onu yaptıracağız. Birkaç güne yaptıracağız. Tamam. Ne zamana? Birkaç güne dedim. Ne zamana? Bilmiyorum ne zamana yaptıracağımız. <laughs> Onu biliyorsun sen. Anne ya söyle. Ne zamana bilmiyorum. Tamam mı? Hadi bakalım al battaniyeni yatacağız. Anne ben bunu almak istemiyorum. Neyini almak istiyorsun? Neyini? Bakayım. Ördeğimi alacağım bu sefer. Ya da tavuğumu alayım. Tavuk. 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 <laughs> Tavuğumu aldım anne. Aferin hadi. Direkt uyudu ya. Neyse gideyim ben.
Buradan geçerken sessiz olmam gerek. Oh, çok şükür geldim. Hepsini uyuttum var ya, bir uyumadılar. Ya zordur onları uyutmak hem de çok, ama azıcık biz de uyuyabileceğiz sonunda. Ha, aynen. Sonunda yani. Ben de sonunda diyorum. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Burada bir kamera eksik sanki, değil mi? Ha evet, o kamerayı şeye vermiştik. Sanırım kızlardan birinde, odalarında bir yerdeydi. Hatırlamıyorum o nerede. Tam alırım ben onu sonra. Gideyim şimdi alırım onu ben. Tamam, ben yatıyorum. Bir şey olacak. Yani bir şey diyeceğim. Yok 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 ya, sen yat. Ben geleceğim, bir dakika beni bekle sadece. Tamam bekliyorum o zaman. Geldim geldim. Oradan geçerken bayağı zorlandım var. Pembe kamerayı şeye bırakmışız. Uyuyalım o zaman. Uyuyalım, iyi geceler. İyi geceler. Gel bir kere öpeyim. Sanırım uyudular. Hain plana başlama vakti geldi. Buraya bunları koyayım geri. Hı hı, gideyim de bakayım sessizce. Sessizce. Gideyim de kardeşimi uyandırayım. Böyle gene hain plan başlasın. Ve hain planımıza başlayacağız. Önce ablamı, kardeş ikizimi uyandırmam lazım. Sara, Sara, ne? Sara! Ya Sara, annem uyanacak. Uyansana. Ya Sara. Aa, ne oluyor? Ya Sara. Annem ne uyuyor? Çok eğlence seninle. Ya of, niye uyandırıyorsun? Uykum vardı benim. Ya kızım bak, sana diyorum ki ne güzel burada hain plan yapacağız. O bir şeyler yapacağız. Sen burada annem uyutmuş, hala uyuyorsun. Tövbe estağfurullah. Aa, hain plan. He, hain plan. Nasıl ama ben buldum. Şimdi aşağı inelim ilk bire bence. Burada bir şey yok zaten. Bir inelim. Bir de çok eğlenceli. Ben bil. Hadi gel inelim.
İnelim. Ben de buraya oturayım. Hadi inelim. Geldik. Evet, geldik. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız? Gel gidelim bir salona. Bak şimdi kardeşim. Şuraya oturalım. Evet. İlk yapacağım şey. Bence ama devam etsene. Sence ne yapalım? Bubble tea makinesinden bubble tea ya da herhangi bir şey alalım. Kahve. Evet, kahve. Annem içmiyordu. Koş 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 koş. İyi geldik. Şimdi ben kahve alıyorum. Kahve seçeceğim. Şunu alacağım. Ben de tamam başlıyorum iki tane. Şuna da başlayayım. Ah. Hadi oturup içelim. Burada oturalım. Tamam. Şimdi piyanimizi ikinci devre. Dur, perdeyi kapatayım. O içeride kalacaktım. Heh, kapattım. Şimdi ilk piyanimiz. Ne olsun sence? Ben de bilmiyorum. Aa, bir şey söyleyeceğim ben. Şöyle. Şey ben acıktım. Sen bir daha söyler misin? Şey ben acıktım. Biz daha küçüğüz, nasıl yemek yapalım? Senin haberin var mı? Aç şunu. Ya kahveyle sen de nasıl doyabileceğimi sanıyorsun? Bir içeyim bakayım. Kahve gayet tatlıymış he. Ben çok sevdim. Ama ben yine doymadım. Aptal. Biz nasıl yemek yapacağız soruyorum. Biz nasıl yemek yapacağız? Bilmiyorum. Bizi uğraştırdığın farkında mısın? Ya acıktım. Ne vereyim ben sana şimdi? Ne bileyim ben, ver bir şey işte. Ver bir şey. Tamam, ben sana ne yapacağım ama Master Chef olacağız. Evet. Ben yardımcı olmayacağım. Tamam. Tamam, ben yardımcı olurum. Bana tavayı ver.
Tavayı mı vereyim? Farkındaysan tavayı vermem için biraz daha büyük olmam lazım. İyi de sen seçtin. Ya ben böyle yapılacağını bilmiyordum ki. Ben seni bildiğin ben de yemek yapacağımı biliyordum. Yo, ben yemek yapacağım. Sen bana eşyalar verdin. Çok kötüsün. Taburem de yok zaten. Nasıl alacağım ben onu? Hadi hadi sırtına çıkayım. Dur. Hoppa. Aldım ama yere düştü. Ama benim kafama düşürseydin niye ne olacaktı? Of, tavayı düşürdü bir de. Hadi ben tavayı ver. Al. Al arkadaşım. Şimdi. Ocakta bir sürü şey var. Nereye koyacağım ben onları? Şuraya koy gitsin. Şuraya. İki tane. İki tanesini de ne yapacaksın annem ya? Neyse. Şunu şuraya koyayım. Arkadaşlar. Heh. Yumurta var mı dolapta baksana. Var. Al. Bir tane yap. Sen yemeyeceksin ya. Ben şeker alacağım dolapta. Umarım yanmaz. Güzellikler çok güzel. Evet. Kardeşim yanık kokusu geliyor bir yerden. Nereden geliyor? Bilmiyorum ki. Aman tanrım, hayır. Ocağı çıkaran dakika. Senin yüzünden hepsi. Koş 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 koş. Allah ocak. Allah kapat kapat kapat. Kardeşim bu ne? Elimden alamam şu anda. Şunu yerine koyayım da. Sen bunu yiyeceksin. Aa, elim yandı. Aptal. Niye elime veriyorsun? Ya ne bileyim. Yersin yersin bence sen onu. Teşekkür ederim. İnşallah zehirlenmem Allah'ım, sana sarılıyorum. Ya master'inden biraz öğren ya. Ne kadar güzel yaptım. Şu yemeğin şeyine bak. Şuna bak. Bakayım. Allah'ım annem oğlum çok acıktı. <laughs> Ağlamasana gerizekalı, annem uyanacak. <laughs> Çocuklar ağlıyor yemin ederim. Bir dakika, ses aşağıdan geliyor. Yoksa. Çocuklar umarım yanık kokusu sizden gelmiyordur. Umarım. Tek isteğim bu. Ahem, aha, aha, aha. Aman tanrım kocaman olmuş. <laughs> Ben de ağlayacağım.
Annem. Eyvah. Annem geldi. Gebertecek bizi kardeşim. Ne alıyorsun? Gerizekalı. Ay, gebertecek. Eyvah kesin ağlamamalıydı. Evet. Ne yaptınız? Anne ben ona küçük yemek yaptım. Lezzetli de oldu. Ne yaptın? Ne yaptın? Sorabilir miyim ya? Of. Şimdi bunu temizlemekle uğraşacağım senin yüzünden. Çıkmasaydı var ya ikinizi de gebertecektim. Çıktı en azından. Öyle nasıl yemek yapılır kızım? O neydi? Anne yumurtaydı. Yumurta. Anne evet yumurta yaptı. Sizi kim? Ben uyutmadım mı? Uyuttun, uyuttun. Ben aslında uyanmadım. Bu uyandırdı. Bu şey. <laughs> Neden uyandırdın onu? Seni uyuttum değil mi? Evet uyuttum. O zaman niye kardeşini uyandırıyorsun boşu boşuna? Yani ya saatlerde zaten saat çok geç uyanıyoruz. Bu sefer de biraz biz eğlenelim dedik. Hak veriyorum. Bir seferde biraz biz eğlenelim dedik. <sighs> Çocuklar, kaçmak için 10 saniyeniz var. 1, 2, 3. Kardeşim yandık yandık. Kaç kaç kaç. Sıyır sıyır kaç Allah. 4, 5. Ses çıkartmayın bana önce. 6, 7, 8, 9, 10. Geliyorum.